Evet sevgili seyircilerim, çok güzel bir güz gününde yeniden beraberiz. Son günlerde çok hareketli, çok dalgalı, güzel dalgalı günler yaşıyorum. 3 Eylül'de küçük kızım evlendi. Yuvamdaki bütün kuşlar uçmuş, kendi yuvalarını bulmuş oldular. Ben de kendi evimde, kendi rutinime iyice dönmüş oldum. Çocuklarımın kendi evlerinde mutlu olduğunu bilmek, bu huzurla kendi evimde aktivitelerime devam etmek her yönüyle çok güzel bir şey. Herkese kısmet olsun diyorum. Kızımı gönderdikten sonra <laughs> biliyorsunuz ki başka bir evladım geldi, Yaz Ayazı geldi. Benim işte 7. romanım, fakat bu millet olarak yüz binleri içeren KHK mağdurlarının üzerinde esen bir yaz ayazı yaralarını ifade eden, bunun sonucunda doğan bir kitap olarak ayrı bir önem taşıyor. Yazar için bütün kitapları ayrıdır, özeldir. Fakat bunu daha önce konuşmuştuk. Artık kitabımın diğer zihinlerle buluşma sürecine girmesi beni ayrıca heyecanlandırıyor. Yavaş yavaş arkadaşlarımız haberdar olmaya başladı. Onlara küçük imza, bir gün imza günü yaptık. Evde de İzmir dışındaki arkadaşlarımızla işte kitap imzalıyorum. Onlara isimli veya isimsiz üçer, beşer, onar kitaplar gönderiyorum. Kendi evimde de sessizce gülüşerek, kendi kendime gülüşerek, sizleri hayalimde canlandırarak <laughs> tek kişilik <laughs> imza günleri <laughs> yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir duygudayım. Haberiniz olsun. Çok güzel. Yani arkadaşlar biz hani ekonomistler, siyasiler tabii ki bu açıklıkta demiyor ama ağır, zorlu bir kış günü bizi bekliyor. Böyle bir zorlu dönemin öncesindeki güzü yaşıyoruz. Fakat artık değişimin ve dönüşümün son dakikaları, hani karanlığın aydınlığa dönüşmesi öncesindeki ağır sancılar olarak algılıyorum ben bunu. Son sancılar olarak algılıyorum. Bu nedenle işi akışına bırakalım. Durduğumuz en güzel duruşumuzla bu meseleyi uğurlayalım. Yeni gelecek olana, yeniye kucak açalım düşüncesindeyim. Evet, bildiğiniz gibi son dönemlerde hemen herkes KHK'lılar konuşuyor arkadaşlar. Şimdi başlangıçta bunu biliyorsunuz yorumlamıştım. Bu öncelikle KHK Platformları Birliği bünyesinde yaptığımız çalışmaların işte siyasilere ulaşmamızın falan filan bütün Bunların sonucunda olmuştur öncelikle falan demiştim. Fakat bunun yaklaşan seçimlerle de çok alakalı olduğunu biliyoruz. İçimde bir sezgi var. Hani bu yanlış ne olduğunu bilemiyorum. Fakat bunun başka bir yerlerde bir nedenleri olduğunu da hissediyorum arkadaşlar. Yani ne oldu da sihirli bir değnek vurulmuş gibi herkes bir anda bir ağızdan konuşmaya başladı. Kılıçdaroğlu ve diğer milletvekillerimizin ifadeleri mi buna neden oldu? Yıllardır böyle uğraştığımız için sanki bu da yetmiyor gibi geliyor ama ne olursa olsun olan olmuştur, olacak olan da olmuştur ve olmaya devam etmektedir. Sonuçta artık KHK meselesinin çözümlenmesine ramak kaldı diyebiliriz. Bu meseleye çok daha umutlu bakıyoruz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde yine Türkiye'yi sarsan fakat İzmir'de gerçekleşen muhteşem konser oldu. Çok sevgili Tarkan'ın muhteşem konseri bütün dünyayı salladı. Sadece İzmir'i değil, sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı salladı. Kıymetli arkadaşlar, bu büyük bir memnuniyetle görüyorum ki herkes tarafından okunması gerektiği şekilde okundu. 9 Eylül bizim onur günlerimizden biridir. Hani böyle önüne sıfat koyamayacağım kişiler, ben Rize'de yaşıyorum, bana ne İzmir'in kurtuluşundan diyerek kendilerinin nasıllığını ortaya koyuyorlar ya. Yani bir kurtuluş mücadelemizin artık sona erdiği, meselenin hitama erdiği bir yerdir İzmir ve 9 Eylül başka bir tarihtir. Fakat sadece 9 Eylül'e bağlı bir heyecan olmadığını biliyoruz. Sadece çok sevgili Tarkan'ın o muhteşem karizmasına, o muhteşem müziğine, o muhteşem cazibesine bağlı bir kalabalık olmadığını da çok iyi biliyoruz. İzmir'de toplanan dünya sıralamasına bir söylentiye göre 5. başka bir söylentiye göre 3. gelen bu muhteşem kalabalık arkadaşlar aslında Türkiye toplumunun artık kurtulmak istiyoruz, artık sahile çıkmak istiyoruz, artık bulunduğumuz durumu tam anlamıyla reddediyoruz haykırışlarının somutlaştığı bir göstergedir. Hatta ben şunu iddia ediyorum. Bütün dünyada, dünyada nerede olursa olsun faşizan baskılar altında kendiliğini kaybetmiş, olduğu gibi görünme, olduğu gibi temayüz etme hakları ellerinden alınmış bütün halkların, bütün insanların başlarındaki faşizme karşı çektiği mızrakların görüntüsüdür bu. Bunu reddiyelerinin görüntüsüdür bu arkadaşlar. Bu çok güzel alındı. Bu mesaj çok güzel alındı. Şey tarafından da alındı. Muktedirler tarafından, muktedirler ve yalakaları tarafından da çok güzel alındı, ele alındı. İşte yine köksüzlüğümüz, ondan sonra çatlaklığımız falan, tarihsizliğimiz, Osmanlı düşmanlığımız falan çok saçma bir şekilde, hep alışa geldiğimiz, maalesef alıştığımız bir şekilde gündeme geldi ama artık sevgili seyirciler, kim takar diyoruz değil mi? Sizin bu ifadeleriniz, sizin bu kötülüğünüz artık bizim aydınlık gökyüzümüzde minik bir iz bile olamaz. Geliyor gelmekte olan, oluyor olmakta olan diyoruz. Büyük bir mutlulukla, büyük bir umutla. İşte kıymetli arkadaşlar, şöyle bir şey var. Hayatım boyunca hiç umutsuz olmadım ben. Bunu hem kendi varlığıma saygısızlık olarak addediyorum, hem de inançlı bir insanım, Allah'a inanıyorum. Hem de Allah'ın gücüne ve kudretine bir sorgulama, bir şüphe gibi addediyorum ben bu meseleyi. Çünkü biliyorum ki insanın başına gelen hiçbir şey, o insan orada takılıp kalsın, düşüp kalsın, orada yok olsun, orada mahvolsun diye gelmez. Bir şey öğretmek için, bir şey göstermek için gelir. Bir şey anlatmak için gelir. İşte biz bütün varlığımızla olana göz, kulak, duygu kesirdiğimizde, onun bize ne anlatmaya çalıştığını anlamaya çalıştığımızda aslında gelenin şiddeti de çok büyük ölçüde azalır ve o öğrenme sürecinin güzelliği hasıl olur. Öğreniriz. Bu duruma, ya bu bakış açısını kazanan insan hep öğrenme sürecinde bir yolcu olduğunun farkındadır. Bu bakımdan çok da tatlıdır. Neden? Çünkü bilgiçlik taslamaz. Hep bilmediği çok fazla şey olduğunu, öğrenmeye ihtiyacı olduğunun farkındadır, bilincindedir. O hal içerisinde olduğu için kimseye öğretmeye kalkmaz, nasihat vermeye kalkmaz, öğrenebileceği şeylere bakar. Bu tatlı bir süreçtir. İşte biz son 6 yıldır böyle bir süreçte binlerce yıllık eğitimden, evler dolusu, kütüphaneler dolusu kitap okumaktan, Öğrenemeyeceğimiz şeyleri öğrendik. Yani yaşadığımız şey sadece bunları yaşayarak öğrenilebilecek şeylerdi. Laf uzatmaya gerek yok. Deneyimin, tecrübenin büyüsü buradadır. Kitaplarda okuduğumuz şeyler sadece bilgidir. Fakat bütün duygularımızla, bütün hayatımızın fakültelerine nüfuz eden gerçeklikle karşılaşmak, o gerçekliğe birebir maruz kalmak ve onunla yaşamayı öğrenmek çok önemli bir katkı sağlar insana. İşte bu katkıları alabildiğimiz kadar alan özneler olarak biz diyoruz ki şükürler olsun, eli kolu dolu olarak bu süreçten çıkıyoruz. Eli kolu dolu olarak aydınlık bir dönemi karşılamaya duruyoruz diyoruz. Kıymetli arkadaşlar, hep söylüyoruz, hep her zaman dilimize pelesenk oldu. Biz hiç kimsenin affına ve merhametine ihtiyaç duymuyoruz. Biz sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarının işlerliğe girmesini talep ediyoruz. Zaten kurulmasını istediğimiz, yeniden inşa olmasını istediğimiz sistem de sadece bir sistem. Bir karizmatik lider peşinde değiliz. Bir lider, bir büyü peşinde değiliz arkadaşlar. Demokrasilerin kuralları bellidir. Demokrasilerde hukuk kuralları işlerdir. Hukukun üstünlüğü tartışılmaz. O hukuk kendi üstünlüğüyle yeri gelir bu ülkenin idarecisini de sorgular, parmak sallar. Nereden buldun, nereden aldın, ne yaptın, neden yaptın diye soru sorar. Dolayısıyla burada kurumları kendi karakteri üzerine işletmek, buna izin vermek, hukuka bağımsızlığını sağlamak, şu anda önü düğmeli yargıçları def etmek ve gerçek yargıçları, hukuk insanlarını getirmek bir sistemin kendi raylarına oturması için yeterlidir. Biz böyle bir sistem istiyoruz. Herkesin kendi sesinde, kendi renginde, kendi inancında özgürce yaşayabileceği, kimsenin kimseye müdahale etmeyeceği, kendisini gerçekleştirebileceği huzurlu ve gülüş dolu bir yaşam istiyoruz ya. Hanlar, katlar, yatlar, hiç öyle şeyler istemiyoruz gerçekten. Biz huzur istiyoruz. İnsan gibi yaşayabileceğimiz bir akarımız olsun, gelirimiz olsun. Yani mesleklerimizden gelen geliri istiyoruz. Mesleğimizden gelen geliri istiyoruz. Başkaca istediğimiz ikişer, üçer, beşer maaşlar <laughs> elbette yok arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi keyfim yerinde.
Yarın İzmir KHK platformu olarak İzmir Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanlığı'nı ziyaret edeceğiz. Son dönemdeki muhteşem duyarlılıkları ve hizmetleri için teşekkürlerimizi bildireceğiz. Yarının yayınını yaparım artık yarınki ne olduğuna ilişkin. Daha sonra Deva Partisi'ne gideceğiz ve bu konuda işte Alevi dernekleri falan başka dernekler, kurumlar, kuruluşlara ziyaretlerimiz devam edecek arkadaşlar. Evet, hepinize huzurlu, güzel, bol gülüşlü günler diliyorum efendim.